Nostalji Müzesi herkese merhaba. Ben Hakan Çelik. Sizleri geçmişe götüremeyiz ama geçmişi sizlere getirebiliriz. Bugün sizler için 70'ler, 80'ler ve 90'lara ait kullandığımız çayları size tekrardan hatırlatacağız. Hatta sizlere öyle bir şey yapacağım ki elimdeki en eski çay olan 1976 tarihli bir çayı sizler için demleyeceğim. 80'lere ait çay tabağımız, yine 80'ler ve 90'lara ait çay bardağımızla birlikte çayımızın tadına bakacağız. Bakalım neler olur. Öncelikle buradaki çayı size anlatmadan evvel çayımızı hazırlayalım. O sonra demlenmiş olur. Şöyle gösteriyorum sizlere, bakın. 1976 yılına ait bir çay. Hiç açılmamış paketi sizler için açıyoruz. Bakın herhangi bir şey yok. Ben de neyle karşılaşacağımızı bilmiyorum açıkçası. Eğer bir sürprize karşılaşırsak kusura bakmayınız. Aa, içinde bir paket daha var. Evet. Güzel bir çay kokusu geliyor. Bakalım. Şöyle çayımızı sizler için demleyeceğiz. Bu arada vasiyetimi yazsa mıydım acaba? Şöyle. Hemen altını da açalım. Bildiğim kadarıyla çay, bal bozulmayan gıdalar diye biliyorum ben. Buğday da aslında başakları yani saplarıyla saplanan buğdaylar da aynı şekilde bozulmuyor diye biliyorum. Şöyle ben sizlere hemen şöyle gezdirelim. Yoğun bir çay olacak gibi geliyor. Biraz belki fazla dökmüş olabilirim tek kişi için. Neyse, kameraman arkadaşımız da içer. Sırasıyla birlikte. Hemen size burada tanıtmaya başlayayım. Bakın burada 1985 yılına ait neresi? Susurluk Şeker Fabrikası ait sıfır ambalajında şekerlerimiz var. Bu şekerler orijinal olarak 85 yılından kalma. Bu Eskişehir Şeker Fabrikası ait yine 21 Eylül 1986 tarihli şekerimiz. Burada Lipton'un Türkiye'ye ilk getirdiği modellerden bir tanesi bu. 1988 yılına ait. Burada da 87 yılına ait ilk model örneklerinden bir tanesidir. Bakalım çaylarımızda neler var. Hemen şu bardakları şöyle kaldırıyorum. Tomurcuk çayımız, filiz çayımız. Burada yine Çaykur Rize çaylarımıza ait farklı farklı çaylar. Benim koleksiyonda en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi 50. Yıl anısına yapılmış, Çaykur tarafından yapılmış çayımız. Altta da 75. yıl yılı hatırası olarak yapılmış çaylarımız var. İnşallah 100. yıl çayını da bulabiliriz. Yapmışlardır. Bakın 50. yıl, 75. yıl. En çok bizim kuşak bu logoyu hatırlar. 75. yıl logosunu. Burada kokulu çay dediğimiz tomurcuk çaylarımız var. Hemen üzerindeki tarihlerde 1991, 92, 89 olarak değişiyor. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Vatandaşımızın bir tanesi şöyle hemen geçebiliriz. Bozuk paralarını böyle koymuş buraya. Muhtemelen belki bir koleksiyon olabilir. Çünkü içerisinde farklı dönemlere ait 10 kuruş da var, 1 kuruş da var, 5 lira da var. Hatta delikli kuruşlar dahi var. Böyle çeşitli 5 kuruş falan hepsi model olarak koymuşlar. Şöyle 5 kuruş, delikli 1 kuruş dediklerimizi. Bunu dip bilgi olarak vereyim. Somon olarak kullanıyorlardı. Hemen yine burada bu çay yağ kuyrukları falan diyorlardı ya. O zamandan kalma koli koli piyasaya çıkan, artık bir merdiven altı depodan çıkan çaylarımızdan bir tanesi stok yapılmış. Amacı muhtemelen fiyat artışı falandır. Burada yine işleri açılmamış teneke çaylarımız var. Şöyle baktığınız zaman şöyle içleri dolu. En çok da alınan çay mesela bakın bu 65 bin liraymış. 65 TL'ymiş fiyatı. Hemen burada fiyatı yazıyor. Plastik diyaframı, yani şu üst kapağını açık kutularda almayınız diye ibaresi var hemen. Çaylarımızda dönem dönem her şeyi farklı çeşitleri var. İşte az evvel yaptığımız çay 1976 yılına ait. Bu da aynı şekilde bir depodan poşet poşet çıkmıştır. Zaman zaman biz de depolara gittiğimiz zaman bunlarla karşılaşıyoruz. Bakalım bir tarafta çayımız olmaya başladı. Yani şimdiden tadına baksak nasıl olur acaba? Daha demlenmemiştir ama. Ben çok kısa tekrar şöyle bir bilgi vereyim. Müzemiz İstanbul Beylikdüzü adresinde yer almaktadır. Burası bizim bir bakkal bölümümüzdür. Ürünlerimizin %90'ı orijinal olarak doludur. Yani deterjanlarımız, çaylarımız, şekerlerimiz bunlar dolu olarak sergilenmektedir. Buraya gelen arkadaşlar, misafirlerimiz bunları rahatlıkla inceleyebilirler. Diğer bölümlerimizde okul bölümümüz var, oyuncak bölümümüz var, 80'ler ev bölümümüz var. Bu şekilde bölümlerimiz var. Evet. İnşallah bu bizim son videomuz olmaz. Bakalım. Yavaş yavaş çökmeye başladı. Biraz videoyu kısa tutmak istiyorum. Kesip de şey yapmak istemiyorum çünkü insanlar aklına ya bunlar gerçek çay mı, yeni çay mı koyuyorlar falan diye gelmesin diye. Gerçekten de gördüğünüz 76 yıldan kalma bir çayı sizler için demledik. Bakalım neyle karşılaşacağız? Tadı nasıl? Videoyu kesebilirsem bilin ki tadı çok çok acı, çok çok kötü bir şekildedir. Bakalım. Henüz daha oturmadı. Biraz şöyle karıştıralım.
Hemen şurada kameraman arkadaşı şöyle gösterirse yine 60'lı 70'lerde kullandığımız süzgeçlerimiz, çay süzgeçlerimiz orada yer alıyor. Elimizde daha çok ürün var. Yani çay olarak da çok fazla var, şeker olarak da var. Bunları zaman zaman tabii biz videoları çekip sizlerle paylaşacaktım. Bu benim en büyük çekmek istediğim videolardan bir tanesiydi. Çünkü gerçekten de o kokuyu, yani şimdi siz mesela bu kokuyu alamıyorsunuz ama o çayın dem kokusu acayip bir ortamı sardı. Yani mis gibi çay kokusu geliyor. İnşallah tadı da böyle güzeldir. Bakalım. Evet, çayı biraz fazla koymuşuz herhalde. Bakın bardağımız da küçük. İnce belli. Niye çayımız bu kadar erken bitiyor diyorduk. Çay tabağımıza kadar hepsi orijinal. Evet. Zararlı olmasına rağmen ben şeker kullanacağım. Tabii bu şekerleri harcamak istemiyorum çünkü onlardan birer tane kutu elimde var. Bakalım. Bu kadar küçük bardağa da iki şeker fazla ama. Evet. Bir şey olursa 112 arıyorsun hemen.
Emin misin? Bunu yapacak mısın?
Evet. Ben çok bir şey olacağını sanmıyorum. En azından zaten ucundan tadına bakacağım. Eğer çok güzelse <laughs> çay satışına girebiliriz. Eski çaylar toplar. Aslında fena değil. Ben korkuyordum çay çok kötü çıkacak diye ama yok. Yani çayın tadı gayet güzel. İsteyen arkadaşlara böyle bir çay demleyebiliriz. Ben şeyden çok korkuyordum. Hani böyle küf tadı gelecek, acı bir tat gelecek diye korkuyordum ama hiç öyle bir şey yok. Gerçekten de bu şeyi sonuna kadar istemediğine emin misin?
<laughs> Ya.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmak isterseniz çok mutlu olurum. Daha doğrusu abone olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni ve değerli yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize teşekkür ederim.